Arkadaşlar selamlar. Lydsto marka bir cihazımız var. Ee, mop yapmadığı söylendi.
Toz kutusu dışarıda.
Şimdi bu kutuyu komple sipariş ediyor müşteriler. Ee, bu Çinlilere bayağı bir para kazandırmaya başladık biz. O yüzden şimdi bu kutunun e, Lydsto ama bu kutudan Roidmi'de de var. Birkaç markada daha var, aklıma gelmiyor. Zaten aynı kutu. Mantık aynı olacak. Bu e, su atmamasının sebebini nasıl tamir edebiliriz? Nasıl yaparız? Onu göstereceğim. Şimdi başlayalım. Biliyorsunuz içinde küçük bir pompa var. Şu tersten gözüküyor şurada. Direkt o pompaya hedefleneceğiz. Vidalarını sökelim. Üstten. Üst kapağı vidaları aldıktan sonra çıkartıyoruz. Tek yapmamız gereken şu yaylı parçaya dikkat etmek. Zaten bununla herhangi bir işimiz olmayacak. Bu böyle düz bir şekilde dursun. Bizim e, amacımız şu yerinden bunu çıkarmak. E, bunu pille voltaj verip deneyebilirsiniz. Herhangi bir su. Ben şimdi tek tek anlatacağım size. Şu hortumun birini alalım. Yukarı. Şu. Şunu yerinden çıkartalım. Evet, elimize geldi. Şimdi bunu deneyelim. Voltaj verip. Artı ve eksi uçları var. Pille deneyebilirsiniz. Pompa motorunun üstüne baktığınız zaman bir tarafında artı, küçük bir artı bir işareti var. Şimdi biz emiş basınç olarak yapacağız. Ee, artı ve eksi. Şu an çalışıyor. Bakalım suyun içine daldırdığımızda emişi ne yapacak? Evet. Emişe daldırdık. Suyu emdi ve durdu. Yani hortumun içinde şu an su var. Şuradaki. Şunu kenara alayım düz bir şekilde.
Yani düşük voltaj verdik zaten. Ona rağmen suyu emer emmez. Hatta şu an yerine bile gelmedi. Şöyle tıklatalım. Yok. Şimdi e, suyu emer emmez şurada gördünüz zaten. Şimdi bunu çıkaracağım. Şuradan da akıtsak olur. Hortumun içinde su gitti. Şimdi ne yapacağız? Şunu, şu parçayı, şu kabloyu biraz daha kendimize doğru çekelim. Rahat çalışmak adına. Şu şekilde duruyor gördüğünüz gibi. İnce bir tornavida vasıtasıyla ince tornavida alalım. İnce bir tornavida vasıtasıyla bayağı güzel ince yani. Şuradaki dört vidayı söküyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Bunu unutmayalım. Vidaları üstünde bırakmayalım. Alt hazneyle birlikte gelmemesi gerekiyor. Şu vidayı da söktüm. Üçüncü vida çıktı. Ve dördüncü vida da elimize geldi. Zaten yapışkan olan taraftan değil, öbür taraftan zaten şu an gördüğünüz gibi kalktı. Kalkıyor. Bize lazım olan taraf işte buradan kaldırırsak, iyi ki bunu yaptım. Şu yapışkanı kaldırayım. Buradan kaldırdığımız zaman normalde öbür taraftan kaldırmam gerekiyordu. Şurada bir karşı tarafta bir delik göreceksiniz. Yuvaya girecek. O şekilde takabilirsiniz. Motorun döndürmesini, pompa yapmasını sağlayan ekipmanları gördük şu an. Şimdi biz bunu alt taraftan çıkartalım. Şöyle. Zaten bant şu an orayı tutuyor. Alt taraftan çıkardık. Buradaki lastiği kaldırıp yerine tekrar takacağız gibi bir olay var. Şimdi şu lastik gördüğünüz yapışmış buraya bir güzel. Etrafını kaldırıyorum bakın her tarafını. Hava aldırıyorum. Delmeyelim. Şu an her tarafı kalktı. Bir de bu taraftan bakayım.
Bakın arka taraftan şu an bunu oynatıyorum. Motor çalışıyormuş gibi. Lastiklerin iki tarafını da havaya kaldırdım. Güzelce yerine oturttuktan sonra bir de şuradaki yuvarlak gördüğünüz lastikler bir tarafından tutup şöyle ince bir şeyle çıkmayacak yerinden, bilginiz olsun. Yani her tarafının etrafının kalktığını görmemiz lazım. Şöyle döndürelim falan. Her yeri şu an kurtuldu. Bakın dönüyor. Her yeri de açık. Şimdi güzel bir şekilde kapatalım. Şurası da, burası motor tarafı. Şuradaki arkadaş dönüyor. Mil onun içine girecek. Döndürecek ki buradan suyu pompalayabilsin. Bakın şu an sese bakın. İşlem tamam demek istiyor. Şunu şu şekilde taktık. Bütün vidalarını takalım. Evet, işlemleri yaptık. Şimdi voltajımızı verelim. Şöyle attığını göstereyim. Şu an atıyor. Şimdi yerine takalım. Yerine oturttuk. Lastikleri alta indirelim. <clears throat> Silikonları güzelce oturtturduğumuzdan emin olalım. Bu plastik de buraya tek bir şekilde geçer zaten. Tersten geçmeyecektir. Şu an her şey oturuk.
Şimdi peçetemizi aldık. Voltajımızı verelim. Bakalım deliklerden altından biraz daha su gelmiş. Şimdi geliyor. Bayağı bol bol dökelim bari. Hatta şunu böyle havaya. Suyumuz hazır arkadaşlar.